Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Sarı Kırmızılar Liverpool'un yıldızını İstanbul'a getiriyor. Transferde sıcak gelişme. Gelecek sezon için Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir kadro kurmak isteyen Galatasaray, Sané ve Osimhen transferlerinden sonra büyük bir hamle daha yapmak istiyor. Sarı Kırmızılı yönetim Liverpool'un yıldızını İstanbul'a davet ederek taraftarı heyecanlandırdı. Sabahtaki habere göre Galatasaray Liverpool'da forma giyen genç oyuncu Harvey Elliott'un transferinde önemli mesafe kat etti. Kiralamak istedikleri oyuncuyu İstanbul'a davet eden Sarı Kırmızılar İngiliz futbolcunun transferini bir an önce bitirmek istiyor. Yönetim önümüzdeki cuma günü için İstanbul'da bir otelde rezervasyon yaptı. Futbolcu ve menajeriyle birlikte görüşmeyi amaçlayan yönetim, cumartesi günü de Elliott için özel bir boğaz turu organize etmeyi istiyor. Oyuncu geçen sezon Liverpool'da yirmi sekiz maçta beş gol üç gol pası verdi. İngiliz basınına göre Elliott da Galatasaray'da kiralık olarak forma giymeye sıcak bakıyor. on numara pozisyonda olduğu kadar kanatlarda da görev yapabilen genç ismin piyasa değeri otuz milyon euro. Oyuncuyla anlaşma sağlanması halinde Liverpool ile pazarlıklar başlayabilir. Fotomaç'taki habere göre Premier Lig'in son şampiyonuyla kontratı iki bin yirmi yedide bitecek olan Elliott için Galatasaray satın alma opsiyonunu kiralama teklifinde bulunabilir. İngiliz yıldız Harvey Elliott'un Galatasaray'a transferi Avrupa futbol piyasasında yüzde altmış bir gösteriliyor. Harvey Elliott futbola Fulham altyapısında başladı. Ardından iki bin on dokuzda U yirmi üç takımına bir milyon yedi yüz bin euro ile geçti. iki bin yirmide Blackburn'a kiralanan Elliott bir yıl sonra geri döndü. iki bin yirmi birden bu yana A takımda oynuyor. Jürgen Klopp'un prenslerinden biri olan Elliott, Slot'un takımın başına geçmesiyle birlikte yedek kulübesinde kaldı. yirmi iki yaşındaki futbolcu Arne Slot yönetiminde geçen sezon yirmi sekiz maçta oynadı. Sadece sekiz yüz otuz sekiz dakika sahada kalabildi.